Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Müge Anlı'da işlenirken hayatımıza giren, Aleyna Çakır gerçek ismi Sema Esen'in, katil zanlısı Ümitcan Uygun geçtiğimiz gün uyuşturucu özendirmek suçundan tutuklanmıştı, D N A örneği alınmıştı ve Aleyna Çakır'ın üzerinden çıkan D N A ile Ümitcan Uygun'un üzerinden çıkan D N A aynı çıkınca, Ümitcan Uygun her şeyi itiraf etti ve Aleyna Çakır'ı nasıl öldürdüğünü anlattı. Önce Aleyna Çakır'a zorla tecavüz eden Ümitcan Uygun, ondan sonra boğarak hayatına son verdiğini itiraf etti, bunu tek başına yaptığını ve Aleyna Çakır'ı çok sevdiğini söyleyen Ümitcan Uygun, çok pişmanım, çok kıskandığım için yaptım, keşke böyle olmasaydı. Annesi Gülay Uygun'un intiharı için sorulan sorulara ise yanıt vermedi, ama buna eminim ki annesinin ölümüyle de bağlantılı ve bu olayların arkasında sadece kendisi değil, başka kişiler de var. Ayrıca, Müge Anlı'yı açık açık tehdit etmişti. Umarız ki Aleyna Çakır'ın yani Sema Esen'in ailesinin acısı bir nebze de olsa dinmiştir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Aleyna'nın katili Ümitcan sizce kaç yıl ceza almalı?